Satış stratejisinde zeka oyunlarını çok severim. Tüketicinin zekasıyla böyle oynarsınız. Hele de bu zeka oyununu zekice oynarsanız inanılmaz şık durur. Ama bu zeka oyununu oynamaya kalkar, beceremez ve ağzınıza yüzünüze bulaştırırsanız işte o zaman firmanıza zarar vermiş olursunuz. Konuyla ilgili şöyle bir örnek vermek istiyorum. Arkadaşımla sürekli gitmiş olduğumuz bir pastane var. Gittiğimizde de her zaman su böreği yeriz. En son gittiğimizde siparişlerimizi verdik. Oturduk masamıza, siparişler geldi ve arkadaşım Hüseyin bana dedi ki ya biz buraya gelip su böreği sipariş ettiğimiz zaman bir porsiyonda 3 dilim veriyorlardı ama son 1-2 seferdir bir porsiyonda 2 dilim veriyorlar. Yöneticiyi çağırdı, durumu kendisine izah etti ve yöneticinin tavrı ve cevabı şu oldu. Efendim biz fiyatları arttırmıyoruz ya. Fiyatları arttırmadığı için porsiyonu düşürmeyi kendisinde hak görmüş. Belki sen bir yönetici olarak böyle bir satış stratejisi uygulamaya çalıştın ama tüketicinin gözünün içine soka soka 3 dilim yerine 2 dilim su böreği veriyorsun. Senin yapmış olduğun bir zeka oyunu değil, tüketiciyi, müşteriyi resmen salak yerine koymak. Daha doğrusu senin yaptığın düpedüz köylü kurnazlığı.